Hatırlıyor musun? Ee, dizi ismi vermeyelim. Fox T V'de bir iş çekiyoruz seninle.
Evet.
Ee, değerli kanal Fox T V'de. Ee, ilk gün sen geldin, setten indin, çekim şeyleri belli ve orada efsane, sanatla ilgili efsane bir cümle kurdun. Onu buradan seyircilerimize <laughs> söyler misin?
Yani ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, gerçekten o benim ilk işimdi ve seninle gitmiştik, beraber gitmiştik. Ee, ben bana e, söylenen şuydu: sen sanat asistanısın. Ben sanat asistanı e, düşüncesiyle oraya geldim. Benim bildiğim sanat asistanı neler yapar? Oturursun. Sana şöyle söylerler. Orhancığım şu açıyı böyle çekiyoruz. Sence uygun mu? Şunlar uygun mu diye düşünürken meğerse ben e, işin hamballığını yapıyormuşum. Adam bana diyor ki şunu şuraya koy, bunu buraya koy. E canım bunu buraya koymak bu kadar zor değil ki. Al sen koy, beni çağırma. Doğru mu?
<laughs> Doğru. Vallahi.
Niye, neden bana para veriyorsun arkadaşım? Hambal tut. Hambal tut. Zoruna da gitmez bu işi yaparken. Ama ben zoruma gider.
Evet.
Neden biliyor musun?
Ama şimdi hepimiz öyle başladık. Orhan, ben de sektörde kablo taşıyarak başladım. Yani birden hepimiz en yükseğe çıkmadık.
Şöyle şunu, şunu söyleyeyim mi?
Ama senin şu tepkin çok hoşuma gidiyor. Onu anlatmam lazım. Rica ediyorum, iz-, izin varsa anlatayım.
Tabii tabii buyur.
<laughs> Sinirin hepsinden daha komik aslında. Çok sinirlendin çünkü.
Sine- Ya çünkü e, gerçekten biz bunun için okumadık. Biz bu işi, biz bunun, bunun için okumadık. Düşünsene, ressamsın, tamam mı? Sana diyorlar ki
Kalem taşı.
hayır tuval yap. Abi ben resim yapmaya geldim ama. Hayır tuval yap.
Evet, aslında evet, çok doğru bir tespit.
Neymiş tuvali diyor, bir de şöyle söylüyor. Şöyle söylerler. Tuvalin karşısına geçersin, derler ki şunu şöyle tut, bunu böyle tut, şu rengi vur, bu rengi vur. Arkadaşım beni aradan çıkar, onu sen yap. Anladın mı?
<laughs> Doğru, evet.
Öyle bir şey yok.
Ya Orhan, aslında gerçekten doğru tespitlerim var. Ee, ama sanat asistanlığından yönetmenliğine yükseliş öykündeki en temel ve en e, kırılma noktası sence neydi?
Yani şimdi sanat asistanlığından e, sanat yönetmenliğine gitmek bence şimdi gerçekçi olmak gerekirse benim başarımdan çok setin başarısızlığı. Çünkü neden? <laughs> Neden? Çünkü biliyor musun? Çünkü elinde adam tutamıyorlar. Tutamadıkları için tuttuğu insanı nereye götürürüz, nereye kadar gidersek. Aslında belki bende sanat yönetmenliği e, şey yoktur. E, yeteneği yok olmayabilir. Ama onlar sen yaparsın. Neden yaparım biliyor musun? Çünkü az para veriyorlar. Çünkü değerini vermiyorlar. Tamam mı?
Evet, bir de öyle bir problem var.
E, tabii. Bu işi iyi yapan insanları e, işin içinde tutmuyorlar.
Ya az para dediği de yani asgari ücretin iki katı ama sektörümüz için az.
Yani çalıştığım saat de iki katı.
De, o da doğru. Evet, tabii.
Yani e, bu sektör için
Yani az para derken adamlar iki bin lira sanacak, yani işi de küçültme. Ama dediğin gibi saat de çok fazla.
kesinlikle.
Yani evet.
İşi yaptığımız iş çok zor. Ama çok zevkli bir iş. Sürekli geziyorsun. Yani parasını verdi, parayla yapamayacağın şeyleri bu işte içinde yapabiliyorsun.
Peki biz deli miyiz? Niye böyle bir işe girdik Orhan?
Yani ben niye, e, bu arada senin temelde oyunculuk seninki aslında.
Ee,
Benimki aslında işin e, yönetim kısmı. E, ama işin sanatını da çok güzel kavradın. E, bunun için de seni ayrıca tebrik ediyorum ben.
teşekkür ederim.
Hani burada böyle bir detay da var. Burada seyircimize de söyleyelim. Orhan'la ilgili şöyle bir detay var. Herkesin yapamayacağı bir sorumluluğun altına girip de e, koca bir televizyon, devlet televizyonunda güzel bir işi e, sorumluluğuna girdin. Tebrik ediyorum.
E, bunun sebebi ne biliyor musun? Ee, mesela oyuncu olabilmek için kamerayı tanıman gerekiyor. Yönetmeni tanıman gerekiyor. Sanatı tanıman gerekiyor. Işığı tanıman gerekiyor. Şimdi bazı oyuncular geliyor, ben oyuncuyum diyor karşımızda. Ne duracağı yeri, ne bakacağı yeri, ne de ışığı alabilecek e, kıvama gelebiliyor. Bunlar bilmiyor, sıfır.
Evet, doğru.
Oyuncu dediğin her şeye hakim olmalı. Bak, sanatın şöyle bir şeyi var. Ee, bir oyuncu da şöyle bir şey söylemişti. Çok iyi bir oyuncu yemek sahnelerinde yemek yemez.
Bu e, değerli bir oyuncumuzun sözüydü.
Evet.
Hatta hatırlıyor musun, sana şey demiştim. E, amatör oyuncu yemeği hemen yer ama bunun üç planı, o da şanslıysa üç planı.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bazen bir yemek sahnesi oluyor, altı tekrar, ya tekrar olmasa altı plan.
Hı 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 hı. Evet.
Genel ve ters açıda dersek ne yaptı? sekiz plan. sekiz planda ne yapıyor? Aslında sanatın da işini zorlaştırıyor. Ya neyi bekliyorsun sen hayvan? Aç mı geldin evden?
Yeme arkadaş. Neden biliyor musun?
Bir de yemekler dekor yani. Bir de öyle bir komikliği var işin.
Sebebi ne biliyor musun? Çünkü oyunu veremiyor. Yemek sahnesi ya. Aa ben direkt yemek yiyeyim diyor. Aslında yemek yeme, yememesi gereken, yani orada bulunman yeterli zaten masada. Yemek sahnesi zaten. Al çatalını eline, tamam mı? Zeytinini al, konuya dahil ol. Böyle bir bak.
Bir tane böyle ağzına atıyormuş gibi yap, atma.
Evet. Öyle oyuncular çok gördüm. Mesela bazıları var, kahveye bırakıyorum, tamam mı? Kahve fondip. Zaten kahvenin e, içini göremiyoruz.
Yine sen kahve yapıyorsun değil mi?
Evet.
Bir gün yine değerli bir kanalımızda bir iş çekiyoruz. Ya meyve suyu sahnesi çekiyoruz, meyve suyu yok. Oyuncunun birisi içesi varmış o gün, ben de bilmiyorum. Gittim Orhan, suyun yarısına kadar meyve suyu, yarısına kadar su. Adamlar içiyor. Allah'ım diyorum akşam inşallah zehirlenmezler.
Bir de içmez.
Ya da inşallah bir şey olmaz. Çünkü biliyorsun İstanbul'da da musluk suyu içilmiyor. <laughs>
<laughs> Güzel.
Yapıştırdım, yapıştırdım, Allah affetsin.
<laughs>
Ama içeceklerini tahmin etmedim. Amatör oyuncu, profesyonel içmez yani. Profesyonel bilir ki o dekor.
Umarım
Kriz kurtarıyoruz biliyorsun. Zamanla yaşıyoruz. Tekrar o oyuncuya, değerli oyuncumuza siz durun. Biz gidip de bunu e, tekrar baştan e, bekleyin mi?
çekmiyor.
Yani günü var, ışığı var, seti var biliyorsun. Bir de e, sağ olsun ben biraz da zor bir işten başladım. Ben e, aslında kamera olarak başladım sektöre. E, orada da şöyle bir şey vardır. E, insanları gereksiz yorarlar.
Evet.
Yani gereksiz yorarlar demeyelim, buradan çok değerli şeflerimiz var. <laughs> Şimdi kızdırmayalım şefleri de. <laughs> Yani biz biraz ilerledik diye şefleri de <laughs> aşağılamayalım.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, sektörde boş adamı sevmezler. Yani boş duran adamı sevmezler.
Aslında sürekli çalışıyor gibi olman gerekiyor.
Değil mi?
Evet.
Hiçbir şey yapmasan bile koşturuyor gibi durman lazım.
Evet, evet, evet. Ya şimdi şimdi şöyle bir şey, adam şöyle düşünüyor. Ben bu adama para veriyorum, adam oturuyor. Hayır. Ama aslında adam kafası çalışıyor, oturuyor orada. Bunu düşünemezler.
Peki buradan bir şey itiraf edelim mi Orhan?
Edelim.
Fox T V'deki işte bir gün cam kırık sahnesi var.
Evet.
Sen dedin ki Ali Osman ne yapacağız? Ben de dedim ki Orhan sakin ol. Sen nasıl sakin ol? Sakin ol. Gittik bir odada sıfır poşetten çıkmamış bir cam bulduk.
Evet.
<laughs> Gittik arkaya tarlaya. <laughs> Camları çekiçle kırdık, kimsenin haberi yok.
Tarladı.
Hala kimsenin haberi yok. <laughs> Hatta orada e...
Ama şimdi herkesin haberi var.
<laughs> şimdi herkesin haberi yok. <laughs> Niye böyle bir şey yaptık Orhan?
Ya şimdi şöyle bir şey, e, şöyle, senden sonra şöyle bir şey oldu biliyor musun?
Oldu.
E, sen sahne, hayır hayır hayır.
Revize mi geldi o sahne?
Sahneye beraber hallettik ya.
Evet.
Ondan sonra sen çıktın.
Ha kahve içmeye gittim ben.
Orada durdum. Sanat kim dediler? Sanat benim dedim. Yönetmen şöyle şöyle bir şey söyledi. Bunu kim bu hale getirdi bu odayı? Böyle bakıyor etrafa, tamam mı? Ben yönetmene bakıyorum, yönetmen bana bakıyor. Ben kameraya bakıyorum, kameraman bana bakıyor, tamam mı? Ses yok.
Ozan Hoca'ydı değil mi? Ozan Uzunoğlu.
Evet, Ozan Hoca buradan Hoca, Ozan Hoca.
Buradan da Ozan Hoca'ya çok sevgiler yollayalım. Onda yeni bir filmi çıktı. Yer Eşkileri diye muhteşem bir film.
Öyle mi?
Aynen.
Ee, takip edeceğiz.
Ya çekimleri daha yeni bitti yani. Daha doğrusu Ozan Hoca.
Öyle mi? Tekrar, tekrarladı yüksek bir sesle. Kim bunu bu hale getirdi diye. Ben korktum. Ben dersem herhalde e, ben de oraya bir şekilde hallederdim.
Montalayacak.
İşimin son günü olabilirdim. İlk günü ve son günü.
Bir de şöyle bir detay. Ozan Hoca zaten sakin bir hoca. Eğer Ozan Hoca çıldırdıysa zaten bir problem var.
Ne dedi biliyor musun? Kimsenin ses çıkmayacağını dedi biliyor musun? Harika olmuş burası.
Aa, o evet. Şimdi hatırladım. Evet, evet, evet.
Ne dedi, ne dedi biliyor musun? Dedi ki şunu böyle devirirsek <laughs> mükemmel çekiyoruz dedi. Dedim ki gitti. Ah be, keşke benim deseydim.
Değil mi?
Ah.
İşte korkaklık. Ama ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Korkaklık. <laughs>
Dedi ya hani e, setten önce şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım, şu de.
Evet.
Hocam o e, tamir olmaz. Ali Osman sen yaparsın deyip beni gaza getirdi. Hocam yaparım dedim. Sahne geldiğinde onu üç saniyede kırdım ya. <laughs>
Üç saniyede kırdın ve bir saatte tamir ettin.
Saatte tamir ettim ekipmanı.
<laughs> Yine kırdın sonra. Sonra yine kırdın.
Yine kırdım ya. <laughs> O neydi ya? <laughs> Ya ama bak ben sana diyorum, gerçekten krizi çözme önemli.
Evet.
Adam bana gazı verdi. Yani gazı deme, Ozan Hoca çok değerli. Yaparsın dedi. Ozan Hoca demiş ya. Ali Osman sen yaparsın. Yaptım bir saat. Hiçbiriniz de yanıma gelmiyorsunuz. Ben orada yapıyor. Herkes kahve, çay, keyif yapıyor.
Ya şimdi,
Ben orada ekipman tamir ediyorum.
şimdi sen bir, sen bir şef olarak e, bir şey yaparken benim sana müdahale olmam çok saçma olurdu.
Set, set şeyi. Tabii ki ama şöyle bir şey. Hani biz ben senin şefinim diye o dönem sana öyle bir şey değil. Sen, ben her zaman söylüyorum. Sen geldiğin hiçbir zaman benim orada e, Arkadaşımdan kardeşimden öte bir şey olmadı. Ben sana ilk gün de söyledim.
Evet, evet, evet.
Biz orada iki tane aynı seviyedeki adam gibi mücadele ediyorduk.
Hı, evet, kesinlikle.
Hiç, hiçbir zaman böyle ast üst ilişkimiz olmadı. Bu şu hale de yok. Hiçbir zaman da olmadı. Zaten bizi başarıya götüren bence bu.
Evet.
Hani ben buyum, sen busun. O değil. Orhan ne yapacağız? <laughs> Çözüm yapmamız lazım. Çözüm odaklamamız lazım.
Ama e, çok iyi kurtardık ve sahne harika olmuştu.
Aynen.
Hiç oyunculara girmeyelim bence.
Ya girelim oyunculara.
<laughs>
Mesela Abbas vardı. <laughs> Aynı gün içinde arabasına iki aynı plakayı taktık da.
Baba her şeyi söylemeyelim burada. <laughs>
<laughs> Yo abi geçmiş yani, dizi final yaptı. Bak biliyorsunuz dizilerdeki plakalar sahte.
Ya. Evet, evet, evet.
Sahte olduğu için de e, dekor plakalarımız var.
Evet, bilirim.
Oyuncu binmeden önce şey e, beyaz spor model bir arabaya biniyordu. Ona taktık önce. Sahne bitti. E, Serhan Şahin diye de muhteşem bir sert hocamız vardı sağ olsun. Bağırıyor, çağırıyor. E, Güneş Şef de üstüne bağırıp çağırıyor derken biz ya ne yapacağız, nasıl bitireceğiz bugün falan derken çıkarttık. Dedik ki hadi bunu da oraya yerleştirelim.
Hı hı hı.
Yerleştirdik. Akşam e, devamlılıkta da bir Şilan diye arkadaş bize görüntüleri atarken baktık. Aynı gün içerisinde iki ayrı araba aynı plaka. Ve Türk seyircisi bunu fark etmemiş. Bir de sahneyi atamazsın. Şimdi sahne on dördüncü bölümün sonu e, şöyle, şöyle bir şey çekiyoruz. Abbas'la Zümrüt arabada gidiyor. Zümrüt her şeye atılıyor. Abbas eşi, Abbas'ın arabasının el freni çekiyor. Abbas drift falan yapıyor. Öyle bir sahne. Atamazsın yani. Revizeden de atamazsın. Filmin en heyecanlı yeri, herkes bir sezon boyunca bu sahneyi beklemiş. Öyle bir sezonda böyle bir hata yaptı.
Vay be. Hiç mi kimse izle- fark etmedi onu acaba?
Hiçbir ya seyirci o anda Abbas'a odaklı, Zümrüt'e odaklı. İşte arkadan Serhat geliyor, Serhat'a odaklı. Sayın Alp Nevruz, Alp abi. Alp abiye odaklı, <clears throat> Selim abiye odaklı. Ee, herkes ona odaklı olunca e ne oldu? <laughs> Fark etmediler vallahi.
Büyük iş, büyük iş, büyük iş.
Vallahi büyük, bayağı büyük iş ya.
Patlasaydın gerçekten patlardın.
Ya şöyle aslında çok bir şey olmazdı ama yani yani seyirci, bizim Türk seyircimiz biraz dikkatli biliyorsun.
Hı hı hı.
Yani yapım bizi biraz <laughs> harcayabilirdi.
Evet. Peki bu e, Bambu'dan biraz bana bahseder misin? Çünkü bambu, e, sözünü kesiyorum.
Ya bambu
Bu bambu gerçekten e, geleceğe ışık tutabilecek bir proje.
tabii ki e, şöyle bir şey e, biliyorsun e, sen de e, aslında sen de çok konuştuk bambuyu.
Konuştuk evet.
Hatta ben bambuya geçeceğim dediğim zaman ilk şaşıranlardan biri sensin. Neden? Sektör biraz başkalarının hayal dünyasını ayağa kaldırmak için çabaladığımız bir dönem. Biliyorsun ben rejim şu an sektörde rejilik yapıyorum.
Evet.
Ee, senin de bir gün reji olabileceğine inanıyorum sektörde. Çünkü sende de öyle bir potansiyel. Sende ben kendimi görüyorum aslında.
E, teşekkür ederim.
Ya, çünkü senle bende şöyle bir şey var. Niye hızlı yükseliyoruz sektörde? Biz bu işi para içinde asla yapmadık. Yine de yapmıyoruz. Yapmayacağız. Ben telefonda seninle bazen dertleşince, sette dedikodusu yapınca e, Bazı şeyleri konuştuğumuz zaman sen hiç paradan bahsetmiyorsun. Hep olayların detaylarından bahsediyorsun.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Para her türlü kazanabilecek bir e, iştir. Ya da, ya da bir objedir ya da bir nesnedir. Ne bileyim, o aracı, araçtır. Ama biz bazı insanlar onu e, hayatlarının başucuna koyup onun için yaşıyorlar. Aslında e, para için yaşanılmaz. İnsan kendi için yaşar. Hayalleri için yaşar.
Evet, doğru.
Hani düşünsene, e, para bulmadan önce ne vardı? İnsanlar para için mi yaşıyordu? Hayır. İnsanlar yaşamak için yaşıyordu.
Ya şöyle bir şey şimdi Orhan, e, konuyu da çok uzatmak istemiyorum Bambu ile ilgili. Bambu'nun bana ilk teklifi geldiği zaman genel yayın yönetmenliği olsun, iş, işlerin tüm yönetmenliği, tanıtım filmleri, reklam filmleri olsun çok hoşuma gitti proje.
Hı hı. Evet.
Zaten Ne Oluyor programı da başlı başına çok hoşuma gitti. Hani böyle bir işi kaçırmak istemedim.
Evet.
Ee, şu anda aslında Bambu'nun sana da bir e, şeyi var. Şu anda seninle de inşallah Bambu'da buluşuyoruz. Öyle hissediyorum.
Yani ben de
Ee, senin şu anda iki tane e, sinema filmin var.
evet.
Onları bir bitireceksin önce. Ee, ben de Bambu için iş, e, hani şey diyorsunuz ya, oğlum bu kadar iş reddediyorsunuz. Bir gün bu işlere muhtaç olursun diyorsunuz ya Bambu için.
Evet, evet.
Hala diyorum ben yine reddediyorum, yine reddediyorum. Neden? Çünkü Bambu'ya inandım.
Evet.
Ya Bambu'da gelecek gördüm. E, o projeler başkalarının hayalleri, Bambu bizim hayallerimiz.
Çok güzel söyledin.
Sen bugün Bambu'ya geldiğin zaman, Bambu'dan içeriye adım attığın zaman, e, Orhan zaten Bambu kurulmadan önce ilk Bambu'yu bilen dünyadaki ilk adam sendin.
Evet, ilk bana söylediğinde e, gerçekten ben de çok heyecanlanmıştım.
Aynen.
E, Mahmut abiyle birlikte geldiniz.
Evet.
Projeden bahsettiniz. Projeyi bahsedince e, gerçekten bir bir şey doğuyor dedim. Bir şey doğuyor ama onun adını veremem. O kendi kendine anlatacaktır. Günü geldiğinde.
Evet.
Herkes duyacak. Ee, şu anda hala heyecanlıyım. Çünkü böyle bir şeyi böyle kısıtlı e, bir bütçeyle, kısıtlı bir ortamda yapabilmek ve bunu başarabilmek büyük bir e, meziyet ister. Bunu sizde gördüm. Sen de gözlerinde gördüm. Mahmut abinin gözlerinde gördüm. Ee, ben de e, bu projenin bir gözü olmaya, e, size yardım etmeye canı gönülden varım.
Şöyle aslında sen projeye yardım etmek değil de aslında sen zaten biz biriz zaten biliyorsun. Tüm savaşımız beraber, Bambu savaşımız da beraber.
E, çok
Ee, ben her zaman söylüyorum. Ya Orhan da bu işin temel taşı çünkü Orhan'ın da aslında Orhan e, çok mütevazi olduğuna bakmayın. Orhan da benim kadar aslında canavardır. Çok belli etmiyor sadece, sektörü yırtıp geçen bir adam. Ama bana göre biraz daha e, Mütevazı takılmayı seviyor. O da senin kişiliğinden ve kalitenden kaynaklı. Hani ben biraz daha <laughs> bu işlerin <laughs> ya aslında Orhan bana hep sesleniyor.
Ya teşekkür. Evet, siz biraz daha yırtıksız bu işte. <laughs>
Ya sen ne kadar <laughs> bu sektörde senin
Ya ben demeyeyim de yani. <laughs> Var diyeyim. <laughs>
Hani sen şey diyorsun, ya siz şeytan gibisiniz, ya fıt fıt fıt. Sen biraz daha böyle ağırsın işin gerçeği. Ya biz de neden öyleyiz biliyor musun aslında?
Ya şimdi
Bu işte bu işin e, doğasında var aslında yırtıklık.
evet.
Ha, biz yırtık olmak zorundayız. Ancak ben şuna da, şunu da gördüm. Sen de bu sektöre yeni bir karakter de yaratıldı. Sakin olunca da aslında bu sektörde iş yapabiliyorsun. Hani bu gerçekten ben asla kaçmıyorum. Hani bizim yırtık olmamız, fena olmamız, şeytani işler yapmamız e, tamamen bizim şeyimizmiş. E, ama sen sektöre öyle bir soluk getirdin ki ben ha, her zaman söylüyorum, Orhan muhteşem bir detay. E, öfkesi de haklı yere, sevgisi de haklı yere. Hani insanları kırmamak için ekstra çabaların, insanlara değer verirken e, çok güzel bir kızın senin yanına geldiği zaman sen ben bu kızla çay bile içmem. Neden Orhan? Çünkü ben gözlemledim. Bu kızın karakteri benim içeceğim masa ve çaya uygun değil demiştin. Ne kadar kaliteli bir cümle.
Evet. Teşekkür ederim. Ee, çok güzel e, özetledin. Yani şöyle bir söyleyeyim. E, bizim piyasada gerçekten karakterist insan çok.
Evet, <laughs> maalesef.
Bunu gerçekten söyleyeyim. Ee, buradan onlara sesleniyorum. Ee, karakterinizle de iş bulabilirsiniz. Lütfen karakterinizden ödün vermeyin. Karakterli insan, insan olmanın ilk adımıdır. Teşekkür ederim. Ya şimdi sahneye e, ilk defa sanat asistanı olarak geliyorum. Ee, şey sandım ben. Arabadan indim herhalde oturuyoruz bir çayımızı içeriz, bir keyfimize yaparız. Ondan sonra dedi, ondan sonra dediler ki şu an sa- e, sahneye çıkıyoruz. Sahne çıkma şeyleri ıvır zıvır derken her şey normalken a, başlıyoruz. Dik gibi gördüm ama öyle bir şey yok. Ben sete iner inmez başlıyormuşuz zaten. Başlamışız. Ee, şey sana diyorum Ali Osman ne yapacağız diyorum. Gel gel diyorsun. Ali Osman ne yapacağım? Gel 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 halledeceğiz diyor. Ee, bak e, çabuk şunu getir diyor. Bunu getir diyor. Kardeşim onlar nerede yazıyor arkadaşım nerede yazıyor? Almış eline bir kağıt. Kolsit kolsit. Lan kolsit ne? Getireyim nereden getireyim diyorum.
<coughs> Bu arada call sheet bizim iş programı demek. Orada ne yapacağın aslında bir, her e, işin bir dili vardır.
Hı hı.
Şimdi onu burada birisi izlerse, yani okursa anlayamayabilir ama şu anda hani ben anlıyorum mesela o dili.
Evet.
Şu an sen de anlıyorsun tabii. Yani anlıyorsun dedim, artık profesyonelsin yani.
Ha, teşekkür ederim sağ ol.
Ee, ama o gün ben sana şey diyorum ya, anlatırım sana, sen şu anda dediğimi tekrar yap, kurtaralım şu sahneyi. Çünkü ben bir de o gün bir de yoldan geldim, tatil şeydi.
Hı hı hı.
Biliyorsun yoldan geldim, hiç uyumadan kahvaltıyı rahat rahat yaptım. Sonra dedik ola sete. Sen bir anda o tepki o kadar güzel verdin ki ben tüm dedim işi bırakayım, sadece gideyim yarım saat şuna olaya güleyim yani.
<laughs> Ciddi misin ya?
O, o kadar hoşuma gitti. Çünkü çok stresliyiz o an.
Evet.
Ben çok tepki gördüm ama vallahi bu kadar doğal bir tepki görmedim.
<laughs> Ben kendimi izlemeye şansım olmadı ama.
Çünkü şöyle senin sinirin şöyle sinir. Hani ben çok sinirli adam gördüm ama hani sinirin de çok doğal.
<laughs> Eyvallah.
Tabii ki yıllardır yönetmenlik, yönetim hayalim oldu.
Evet.
Senin yıllardır oyunculuk hayalin oldu. Bu arada Orhan'ın bir sahnesi var. İzleyebilir miyiz?
Bir orman yangınında yara almış gibiyim. Ben keskin kenarlarda uçurumlar gibi. Yolların sonu yok, acının rengi yok, benim de dermanım yok. Sevdiğim.
Nasıl ya? Çok iyi değil mi? Mesela senin buradaki ağlama sahnen o kadar iyi ki Orhan. Ben e, bunu değerli yönetmenlere, arkadaşlara, herkese gönderdim ve dedim ki yani Orhan'ın kamera arkasında hiçbir e, işi olamaz. Kamera arkasında bizim gibi delilerin işi olur. Orhan'ınki biraz daha kamera önü olmalı. Oyuncu olmalı Orhan.
Ben e, neden oyunculuğu seçtim biliyor musun?
Evet.
Ben neden oyuncu olmak istiyorum? Çünkü bir şeyleri farklı gözle anlatabilmek, farklı duygularla anlatabilmek, farklı hislerle anlatabilmenin peşindeydim. Yani çıkayım kendimi oynayayım değil. Ben zaten kendimi yıllarca oynuyorum. Ben seni de oynamak istiyorum. Ben Mahmut abi de oynamak istiyorum.
Kanka sen beni kanka sen beni değil, sen burada e, herkes oynayabilecek kadar e, şu, şu ağlama sahnesinden sonra zaten ya ben <clears throat> biliyorsun kasta yaptım.
Ben kameraman da oynamak istiyorum.
Oyuncu da seçtim sinemalara, filmlere, dizilere.
Evet.
Ya gelen herkesin hayali oyuncu olmak. Biliyorsun zaten Instagram D M'mizi, D M'yi sen biliyorsun zaten. Bana oyuncu, abi oyuncu olmak istiyorum diye de hani senin de başına atmışlığım çoktur. <laughs> Sağ olsun oraya gidin, oraya size oyuncu yapsın. Sen de öylesin zaten. Biliyorum. Yani oraya hakkını helal et. Sana da şutluyoruz arada. Yani buradan da aslında bu bir itiraf oldu.
Evet.
Yani ben o zaman böyle de arkadaşlar söyleyeyim. Ben oyunculuk o kadar basit bir şey değil. Hani ben de, benim de oyunculuğum var biliyorsun, sinema filminde e, bir e, rolüm var, karakter oynadım. Ancak ben orada mecburiyetten oynadım.
Evet.
Hani bir kas problemi vardı ya yeter, bunu mu bekleyeceğiz? Çıkarın kostümü getirin, ben giriyorum zaten. Rejide tüm sahneye hakim olduğum için girdim, oynadım, bitti, evimize gittik, uyuduk.
Yarım saat önce gidip uyumak için oynadım biliyorsun.
<laughs> Evet, duymuştum.
Vallahi yarım saat önce gidip uyumak için oynadım yani, öyle bir o, olay.
Evet.
Ama tabii ki o rolün altından kalkacağımı tahmin edemezdim. Ama o kadar senaryoyu okuyup içine giriyoruz ki demek şey olmuş.
Evet.
Ee, ben şunu da fark ettim. Oyunculuk o kadar dışarıdan görüldüğü kadar kolay bir iş, iş değil.
Evet, e, bu şöyle bir söyleyeyim. E, buradaki e, oyuncu olmak isteyen arkadaşlara e, bir tavsiyem. Hiçbir ajansa güvenmeyin. Hiçbir ajansa bel bağlamayın.
Evet.
Emin olun. Sizi oynatmak isteyen insanlar sizden para almaz. Size para verir. Bir size fotoğraf yok, e, fotoğraf parasıymış, yok e, internete yükleme ıvır zıvırıymış de- diyerek geldiklerinde onlara şunu deyin. Siz bana para vereceksiniz, ben varım. Çünkü e, bizim piyasada oyunculara para verilir.
Ya bir de şöyle, ben İstanbul'da film çekiyorum Orhan.
Para alınmaz yani. Hı hı.
Neden Hakkari'den figüran getireyim?
İşte böyle de bir saçmalık var, evet.
Adam Hakkari'den atıyorum Iğdır'dan atıyorum Antep'ten başvuru yapıyor. İki tokat yeme sahnesi var. İstanbul'dan mı oyuncu alırım? Biliyorsun kast yaptık. Ee, mesela biz e, Mersin Adana bölgesinde bir sinema filmine kast yapıyoruz.
Evet.
Ve oradaki oyuncuları oradan seçtik. Yani ben İstanbul'dan Mersin'e oyuncu mu getireceğim?
Ya şöyle bir saçmalık var.
Sağ olsun o zaman da değerli tiyatrodan değerli üstadlarımız vardı, bize e, alan açıyorlardı ama hani mesela oyuncu geliyor, yaptığın en iyi iş ne diyorum, nerede oynadın diyorum.
Hı hı.
Yani demek zorundayım karakter, yani yönetmen bana demeyecek ki zorda kaldınız da bu oyuncu gittiniz. Yönetmen oyuncu istiyor çünkü. Biz de oyuncu bulmak zorundayız. Ben adama soruyorum, nerede oynadın? Abi çok iyi dizi film izledim dedi. Şey, bunu dedi bana. Çok iyi dizi film izledim dedi. O zaman tüm seksen üç milyon hepsi oyuncu. <laughs> seksen üç milyon hepsi oyuncu yani o zaman.
<laughs> Ağzındaki son, son şeyi yakaladım.
<laughs> Son lafı çıkartmamak için sinirleniyorum.
Son şeyi yakaladım, evet.
Orhan çünkü hani sanki biz oyunculuk dağıtıyormuşuz gibi de.
Ya oy- oyuncu olmak e, insanın içinde olmalı bir şey. Mesela e, son çalıştığım projede sanat yönetmenliği yapıyorum.
Hı hı.
O esnada bana e, yönetmen yardımcısı geldi.
Evet.
Pantolon giydiğim için, sırf pantolon giydiğim için bu sahnede sen oynar mısın dedi.
Evet.
Sırf pantolon ya abi hiç yeteneğin var mı yok mu denmedi. Neymiş ne, ne yapacağım dediler. Dediler ki e, şurada e, kıçına tekmeyi yiyen oynayacaksın dediler. Tamam ben bu kıçıma tekmeyi yerim dedim. Sıkıntı yok. Ne var bunda dedim. Bunu da şöyle bir şey dedim. Ben güzel bir tekme yersem
Tabii ki.
o tekmeyi yemek de önemli.
Tabii ki.
Alabilmek lazım yani ona oturtmak lazım. Bakalım bir şeyler olur mu dedim. Oynadık sahnede. Başladık. Hepsinin repliği var, benim yok. Ve en iyi ben oynadım.
Eğer bir dizide bir adamdan ne kadar nefret ediyorsanız karakterden, bilin ki o adam o kadar iyi rolünü oynuyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Annemin bir gün bizim çektiğimiz dizi izliyor, aramış beni, diyor ki Abbas'ı döv diyor. <laughs>
Ciddi misin? Oo.
Ya sen Selim abi tanı, hayran olursun ama Selim abi rolü o kadar iyi oynuyor ki. Ben arayıp diyor Selim abi de, Selim abi de normalde e, Batı sanatına
Kesinlikle.
Acayip gönül vermiş bir insan ve onu çok iyi yansıtan bir insan. Batı'nın sanatı derken şöyle, e, tiyatroda biliyorsun Batı sanatı çok daha iyi.
Hı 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 hı.
Kültürel anlamda demiyorum.
Hı hı.
Gelişmişlik anlamında.
Evet.
Böylesine büyük bir insanı ülkemizde böyle bir rolü oynatıp ve bu kadar e, tepki alması muhteşem bir olay.
Ortamında o zaman size yönetmenim diyeceğim.
Öyle mi?
Eminim, eminim e,
Ya Orhan sen bana her hiçbir zaman yönetmenim demeyeceksin. Sen bana bence her zaman yok hocam demeyeceksin.
hocam mı diyeceğim.
Ali Osman kriz var. <laughs> Evet.
Kesin yine mi yine mi deyip e,
Yine mi deyip ben de şey yapacağım. Çünkü biz hep kriz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu krizleri çözmek o an çok kötü oluyor ama böyle bir ortamda da aslında düşündüğün zaman ne kadar güzel bir şey oluyor. Hani ilk İstanbul Beyoğlu'nda Bambu'yu konuşmuştuk ben.
kesinlikle bir e, gece yarısı saat üç dört civarı.
üç dört de hatta Beyoğlu'nda.
Çay şekeri ararken.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Çay şekeri.
Çay şekeri arıyorduk ne?
Evet. Evet.
üç dört gibi Beyoğlu'ndayız. Hava çok serin, güzel. Yaz ama, yaz ayı ama hava serin, Beyoğlu'ndayız.
Yaz ayı.
Ve gerçekten çay şekeri arıyoruz. Çay içeceğiz. Şeker yok.
Ve sabah ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Bir koli şe- şekerle.
<laughs> Onu gördün mü?
<laughs> Sonunda bulmuşsunuz evet.
Ee, ama biz de bulduk bence, gittik aldık.
Siz aldınız zaten.
Ha biz aldık değil mi?
Evet, bir koliyle bırakıp gitmişsiniz.
Ha ben hediye etmişiz değil mi? Yani, e, hatırlamıyorum ama o iyi yapmışız yani.
<laughs> Evet ya.
E, teşekkür ediyorum. Orhan aslında bir nevi artık sana sanat yönetmeni diyebilirim içim rahat bir şekilde.
Yani e, diyebilirsiniz evet.
Evet. Değerli sanat yönetmeni e, arkadaşım Orhan Kutu, Kur, Orhan Kurt'u bugün ağırladık.
Bir de söyleyebilse arkadaşım. Şuna e, ismimi yazar mısınız kağıt kaleme?
Evet. E, <laughs> arka, reji beni uyarın.
<laughs>
Orhan Kurt deyin. <laughs> Ne?
Reji ismimi biliyor mu acaba benim? Biliyor musun canım benim ismimi?
E, senin
Evet aferin bak.
bak biliyor adam.
Sen kalk otur.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Zaten ben söylüyorum, o çok iyi pişiyor.
Evet.
Ee, bizim öyle bizim ana haber ve canlı yayın akışlarına geçme durumumuz var.
Altını kısın da yanmasın. <laughs>
Ee, ana habere de böyle e, iş yapabiliriz.
Evet ben de e, şakasına takıldım arkadaşlarla. E, şimdiden kalplerini kırdıysam teşekkür, e, teşekkür etmem. Niye teşekkür ederim? <laughs> Evet burası kay şey değil mi? Kamera kısa olacak keseceğiz değil mi?
Yo yo burayı ben atacağım yani Orhan, burayı benim atmama ihtimalim yok çünkü ben senin doğallığını seviyorum zaten.
Ay, e, Aa, ama yapma böyle, olmaz böyle. Şimdi bak sabahtan beri İstanbul Türkçesiyle konuşmaya çalışıyorum.
Fark etmiyor zaten.
Olmuyor. <laughs> Ben bu değilim arkadaşlar ya. <laughs> Şimdi bir çay may yok muydu içerdik yani?
<laughs> Aynen. Çay var.
Şey lo, logomuz falan olsaydı burada.
Değil mi?
Tabii canım.
Aynen. Şey, aa, evet.
Evet ya onu bir gün getirin yapın ya arkadaş.
E, yapıyor zaten bana e, değerli bir ablam hediye yaptırıyor şu anda.
İnşallah.
E, dekor.
Evet.
Ama çayda içeriz söz.
İnşallah bugün de e, çay içerken e, aa, şeker atmıyorum ben bıraktım o günden sonra.
Şeker bulabilirsek. Öyle mi?
<laughs> Tabii.
Tamam, seni bir gün şeyde de ağırlarız.
Neydi?
Ee...
E, yok aman diyorum. Ya mikrofonu, mikrofonu, mikrofonu ben kendim takarım.
<laughs> Mikrofonu ben kendim takarım. Ee, Orhan teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bekledim. Zaten <laughs> Zaten beklediğim e, kadar e, yorgunduk ikimiz de.
Ben kalkayım mı? Aa bak.
Bugün bu e, seti de çıkarttık çok şükür.
Evet. Evet.
E, son bir şey söyler misin? Kapatıyorum.
E, kapatalım e, çünkü e, geç oldu. Dükkanı kapatmaya. <laughs>
Ne?
Evet.
Yayını kapatıp eve gideceğiz abi şimdi yani.
Ne ya?
Teşekkürler.
Я никогда не была глупой, я никогда не буду счастливой. Грустная сука, грустная сука, да, это мой осознанный выбор. Я никогда не точила клыки, я сразу была рождена острозубой. Грустная сука, грустная сука, да, это мой осознанный выбор.
Когда видишь меня, подрываю твои убеждения. Больше твой день своим блеклым лицом не волнуют твои возмущения. Боятся меня, это не совпадение. Сижу и плюю на твой мраморный пол, скаля зубы на те отражение. Перекрестись, когда видишь меня, подрываю твои убеждения. Своим блеклым.